Merhaba arkadaşlar, 365 Gün Bilim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mikrop kaçırma deneyi yapacağız. Malzemelerimiz sabun, bir su dolu tabak, karabiber.
Suyun içerisine yüzeyi kaplayacak kadar karabiber dökeceğiz. Ve daha sonra parmağımızı bu karabiberin içerisine daldıracağız. Bakalım ne olacak?
Şimdi karabiberimizi suyun içine döküyoruz. Şimdi suyun yüzeyi tamamen karabiberle kaplandı.
Ve bu karabiberin ortasına parmağımızı batırıyoruz. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi karabiberler hiçbir yere kaçmadı. Şimdi parmağımıza biraz sıvı sabun alıyoruz ve parmağımızı karabiberli suya batırıyoruz. Bakalım ne olacak? Evet. Oo, gördüğünüz gibi karabiberler hep sağa sola kaçtılar. İşte tıpkı mikroplar da böyle ellerimizde dururlar ve sabunla eğer ellerimizi yıkarsak ellerimiz tertemiz olur. Bütün mikroplar da kaçarlar. Aslında bu deneyde gördüğümüz deterjanın suyun yüzey gerilimini kırmasıdır. Böylece karabiberler suyun yüzey gerilimi kırıldığı için sağa sola kaçıyormuş gibi görünürler.
Arkadaşlar, bugünkü mikrop kaçırma deneyimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ellerinizi en az 20 saniye yıkamayı unutmayın.